yüz beş beygir olduğunu gördük. Şimdi ürünümüzü aracın motoruna ilave edeceğiz. Daha sonra kaç beygir yükseldiğini birlikte göreceğiz.
Ben de sizin gibi meraktayım. İkinci tura geçiyoruz. Testimizi de yaptık makinamızda. İnanamayacağımız sonuçlar çıktı. Uğur Usta, şimdi ben sana soracağım ilk. Bu sonuçları bize yorumlayabilir misin?
Daha önce aracımızı ölçümümüzde yüz beş beygirdi. Şu anda yeni ölçümde yüz on yedi beygir olduğunu gördük.
Aracın motor sesi çok düştü. Diplere kadar düştü. Bunu halen görüyoruz. Şu anda çalışıyor, hiç sesi gelmiyor. Bunun yanında aracın motorunun performansının arttığını gördük. Sürüş keyfi olarak çok daha rahatladı. Kristaller dört buçuk nanometre büyüklüğünde olan kristallerdir. Motor içerisinde oluşturduğu film tabakasıyla hem motorun ömrünü uzatmakta, rektifiye ömrünü uzatmakta, aynı zamanda yakıt tasarrufu yapmakta, yüzde yirmi civarında yakıt tasarrufu yapmakta bu ürün. Ee, yağ ömrünü artmakta iki kat. Yani on bin kilometre giden bir yağ artık yirmi bin kilometre gidebilecek. Bunun yanında egzoz emisyonunu düşürmekte sekiz tane faydası olan bu ürün araca konulduğu zaman on dakika içerisinde aracın motor sesini hemen düşürdüğü görülür. Bunu kullanan her insan görüyor ve yaptığı yakıt tasarrufu çok ciddi ekonomik kazanç sağlıyor. Artı milli sermayeye bir katkı olarak biz bunu görüyoruz. yüzde yüz milli bir Türk ürünü. Bor Vigor'u herkesin biz kullanmasını özellikle öneriyoruz.